Sayın seyirciler, İstanbul yeni bir üniversiteye daha kavuştu. İstanbul Medipol Üniversitesi bu yıl eğitime başlayacak. Üniversitenin kurucu rektörü Profesör Doktor Sabahattin Aydın stüdyo konuğumuz. Hoş geldiniz Sayın Aydın.
Hoş bulduk.
Evet, bizler sizin akademik kariyerinizi biliyoruz. E, fakat izleyicilerimiz açısından isterseniz oradan başlayalım. Sizi tanıyabilir miyiz çok kısa?
Efendim, öncelikle ben bir tıp doktoruyum, tıp bilim adamıyım. E, tıp fakültesinde e, hemen hemen her kademede görev yaptım. E, son yedi yıldır da biliyorsunuz Sağlık Bakanlığı'nda müsteşar yardımcısı olarak görev yapıyordum ve son dönem sağlık e, reformu uygulamalarında aktif görev aldım.
Evet. E, isterseniz içeriye geçelim. İstanbul Medipol Üniversitesi ile ilgili nasıl bir misyonla kuruldu?
Evet.
Nasıl bir vizyona sahip?
Tabii e, son yıllarda hızla e, ülkemizde vakıf üniversiteleri e, kurulmaya başlandı. Her birinin arkasında önemli dinamikler var. İstanbul Medipol Üniversitesi'nin arkasında da on yıllara dayalı bir sağlık yatırımı ve hizmet kültürü olan bir vakıf var. Dolayısıyla bu birikimi eğitime aktararak ülkenin yarınlarına talip olan donanımlı, birikimli gençler yetiştirme hedefiyle kuruldu üniversitemiz. Bu yüzden de öncelikle birikimimiz hem uygulama alanı hem yatırım hem bilgi birikimi açısından sahip olduğumuz sağlık alanında öncelik verdik.
Hı hı. Peki Sayın Aydın, üniversitenin kaç fakültesi var? E, fakülte sayısı? Bunlar neler?
Üniversitenin kuruluş kanununda on fakülte var çeşitli alanlarda, üç yüksekokul, ayrıca iki enstitü var. Ancak bu yıl öğretim üyesi, bu yıl öğrenci aldığımız dört fakültemiz mevcut. Dördü de sağlığın önde gelen fakülteleri: tıp, diş hekimliği, eczacılık ve e, sağlık bilimleri fakültesi altında hemşirelik, fizyoterapistlik, e, beslenme ve diyetik ve sağlık yönetimi bölümleri. Yani yedi ayrı program aç, açıyoruz bu yıl.
Kontenjanla ilgili de bilgi verebilir miyim?
Ee, Ö S Y M'de yani merkez sınavla üç yüz altmış öğrenci alacağız. Hı hı. Ayrıca altmış öğrenciyle yurt dışı kontenjanımız var.
Peki e, isterseniz buna daha sonra girelim. Medipol Üniversitesi diğer vakıf üniversitelerinden ayıran özellikleri soracağız. Başta biraz e, bahsettiniz. Burs olanaklarından bahsedelim önce.
Şimdi tabii Medipol Üniversitesi bu yıl bir farklılık e, ortaya koyuyor. Normalde her üniversite, vakıf üniversiteleri biliyorsunuz paralıdır. Ancak bunların öne belli bir oranı yüzde yüz ya da belli oranlarda bursludur.
Evet, evet.
E, bu kurallar bizim için de geçerli. Ancak ilave olarak e, öğretim üyeleri, öğret, e, öğretmen, e, şehit gazi çocukları, e, öksüz ve yetimlere belli oranlarda indirimler yapılıyor. Fakat daha da e, önemlisi e, tıp fakültesinde okuyan bütün öğrenciler ücretsiz okuyacak. Yani bütün tıp fakültesini kazanan, e, Medipol Üniversitesi Tıp Fakültesini kazanan öğrencilerimiz yüzde yüz burslu okuyacaklar.
Bunun dışında bir kriter olmuyor.
E, hayır, sadece yüksek puanla, yeterli puanla tıp fakültesini kazanmış olması yeterlidir.
Hı hı hı. Evet, yeterli.
E, burada e, sağlık altyapısından gelmemiz e, e, bunda çok önemli bir rol oynuyor. Yani Türkiye'de e, gerçekten tıp fakültesini seçkin öğrencilerin e, seçmesi ve bu alanda e, kaliteli hekimlerimizin yetiştirilmesi sorumluluğunu taşıyoruz.
Hı hı.
Bunu bir sosyal sorumluluk olarak düşünüyoruz.
Evet, bu başlı başına bir istihdam ama okuldan sonra tabii ki e, iş hayatında.
As aslında bu konuda da bir şey söyleyeyim.
Hı hı.
E, aslında biliyorsunuz tıp için bir istihdam sorunu yok. Devlet yasa zoruyla istihdam ediyor aslında zorunlu hizmet nedeniyle.
Evet.
Ama Medipol Üniversitesi aslında burada bir fark daha oluşturuyor.
Hı hı.
E, Sağlık e, Bilimleri Fakültesi altında çeşitli sağlık meslekleri eğitim veriliyor.
Hı hı hı.
Bu sağlık mesleklerinden hangisi olursa olsun Medipol Üniversitesi'nde mezun olan bütün öğrencilerimize iş garantisi veriyoruz.
Çok güzel. Fakülte sayısından bahsettik. on fakülte dedik. üç yüksekokul, iki enstitüden oluşmaktadır dedik. E, lisans öğrenci sayısından bahsettik. Peki akademik e, personel sayısından, akademik oluşumdan da isterseniz biraz bahsedelim.
Tabii şu, e, tabii şu anda henüz e, bir yıllık bir e, kuruluş mazimiz var ve, ve ilk yılında öğrenci alıyoruz.
Evet.
Şu anda elliye yakın akademik e, personelimiz var ancak e, biliyorsunuz atama süreçleri e, devam ettiği için henüz hepsi fiilen göreve başlamış değil.
Hı, evet.
E, ancak bu civarda bir akademik personelle e, eğitime başlayacağız.
Başlayacaksınız. Bir önemli soru da herhalde şu olsa gerek. Öğrenciler neden İstanbul Medipol Üniversitesi'ni tercih etmeli? Buna ne cevap verirsiniz?
Şimdi e, tabii e, önümüzdeki yıllarda buna vereceğim cevap çok daha farklı olacaktır belki ama şu anda ilk başlangıçta İstanbul'da eğer bir sağlık alanında bir eğitim görmek istiyorsanız e, mutlaka Medipol'ün farkını öğrenciler göreceklerdir.
Mutlaka. Evet.
Çünkü bunun e, birinci sınıftan başlayacak uygulama alanlarıyla şu anda e, imkanlar e, ortadadır.
İmkanlar çok daha geniş.
E, bu, bu açıdan e, özellikle İstanbul'da okumak isteyen ve bir sağlık e, alanında bir e, meslek seçmek isteyen öğrencilerim için e, ilk tercihlerden biri olacağını düşünüyorum.
Yani. Peki neler söylemek istersiniz İstanbul Medipol Üniversitesi'nin ile ilgili bunların dışında?
Şimdi İstanbul Medipol Üniversitesi e, başlangıçta hep sa- sağlık diye vurgu yapıyorum ama e, aslında kuruluş amacı öyle değil. E, gerçekten hayatın her yönüne yönelik e, gençleri yetiştirmeyi amaçlıyor. E, sadece e, eğitim vermeyi, öğrenci yetiştirmeyi değil, bilgi üretmeyi amaçlıyor. E, bunun için de e, şu anda Kavacık'taki e, kampüs alanında proje çalışmaları devam ediyor. Önümüzdeki yıllarda orada büyük araştırma laboratuvarlarıyla, hayvan deney laboratuvarlarıyla e, daha çok araştırmaya yönelik bir e, üniversite e, kenti şeklinde doğacak.
Hı hı.
Dolayısıyla e, ön, bu yüzden önümüzdeki yıllarda Medipol Üniversitesi'nden bahsederken çok daha farklı şeyler söylemeyi ümit ediyorum.
Evet, daha tıp fakültesi görünümü var ama edebiyat fakültesi elbette.
Şu anda tabii daha çok tıp ve, ve ona onun e, yanında eczacılık ve diş hekimliği fakülteleri gibi görünüm var. Ancak e, gerçek üstlendiği misyon bu değil.
Evet, e, o projenin e, fotoğraflarını ben de görmüştüm. Gerçekten çok modern bir e, proje. Özellikle Kavacık'taki değil mi?
Evet, evet Kavacık'ta hem şehre çok yakın, ormanın hemen e, iç içe, ulaşımı çok kolay bir alanda e, büyük bir fırsat olacaktır.
Hı hı, evet.
İsterseniz İstanbul Medipol Üniversitesi'nde bu e, fakülteleri ben de buradan okuyayım izleyicilerimize. on fakülte, üç yüksekokul, iki enstitüden dedik izleyicilerimizin daha iyi tanıması açısından. İstanbul Medipol Üniversitesi Tıp, Diş Hekimliği, Eczacılık, Sağlık Bilimleri, Eğitim, Mühendislik, Mimarlık, İktisadi ve İdari Bilimler, Hukuk, İletişim, Güzel Sanatlar olmak üzere on fakülte. Yabancı Diller Yüksekokulu, Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu ve Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu olmak üzere üç Yüksekokul, Sağlık Bilimleri Enstitüsü ve Sosyal Bilimler Enstitüsü olmak üzere iki enstitüden oluşacak. Eklemek istediğiniz hocam.
Özellikle bu yıl başarılı olan ve e, sağlık konusunda kendisine gelecek gören gençlerimizi Medipol Üniversitesi'nde bekliyoruz.
Evet, İstanbul yeni bir üniversiteye daha kavuştu. İstanbul Medipol Üniversitesi, üniversitenin kurucu rektörü Profesör Doktor Sabahattin Aydın stüdyo konuğumuzdu. Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim bu fırsatı verdiğiniz için. Çok teşekkür ediyorum.
Türk eğitim hayatına hayırlar getirmesi dileğiyle.
Çok teşekkürler.